Mersin'de yaşayan milli boksör Pinar Özkan yeni hedefleri için çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Dünya Şampiyonası'nda ilk 8'e girip olimpiyatlara kota almak isteyen milli sporcu Pinar Özkan, antrenörü Bülent Hopöz yönetiminde çalışmalarına devam ediyor. Hedefi olan olimpiyatlara katılmak için büyük bir hırsla çalışmalarına devam eden milli sporcu Pinar Özkan ve antrenörü Bülent Hopöz, çalışmalarını takip eden basın mensuplarına yapılan çalışmalar ve hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundular.
7-8 yaşından beri bu sporu yapıyorum. İlk şampiyonluğum 2019'da olmuştu Amasya ilinde. 2019'da Gürcistan'a gittik Avrupa Şampiyonası'na. Çeyrek finale kadar yükseldim. Çeyrek finalde elendim. İkinci şampiyonluğum 2021'de oldu. Milli takım seçmelerine katıldım. Yine Gürcistan'da oldu Avrupa Şampiyonası. Orada da çeyrek finalde elendim. 2022'de tekrar Adana'da Türkiye şampiyonu oldum. 3 ay önce Avrupa Şampiyonası gerçekleşti Bulgaristan'da. Orada da çeyrek finale kadar yükselebildim. Çeyrek finalde tekrar elendim. Şimdi Kasım ayında Dünya Şampiyonası var. Ona hazırlanıyorum. İlk hedefim dereceye girmek, ilk 8'e girmek, olimpiyatlardan kota almak. Ve bunun için bayağı yoğun bir şekilde çalışıyorum ve bu sefer Avrupa Şampiyonası'nda olmasa da Dünya Şampiyonası'na kesin olacağına inanıyorum. En büyük hedefim olimpiyatlar tabii ki 2024'te Paris'te olacak. Ona kota almak ve orada güzel bir şekilde bayrağımızı dalgalandırmak, ülkemizi temsil etmek.
İlk Türkiye Şampiyonası'nda bundan 2019'da 3 sene önce Türkiye şampiyonu oldu. 2020'de Türkiye şampiyonu oldu. 2021'de Türkiye şampiyonu oldu. Bu sene Adana Kozan'da yapılan genç bayanlarda yine Türkiye şampiyonu oldu. İşte az önce bahsettiğim gibi Pınar kızımız da ben bir kere Avrupa Şampiyonası'na götürdüm. Çeyrek final oynadı. Bu sene çeyrek finalde İtalyan rakibini yendi. Fransız rakibine sayıyla yenildi. Zaten biliyorsunuz siz de kızımızın boy olarak rakiplerine göre boy dezavantajı var. Yine de çok güzel mücadele etti. Fakat ona boks çok yakışıyor ringde. Bunu tüm otoriteler söylüyor. Türkiye'deki tüm hakem büyüklerimiz, işte boksun ileri gelen antrenör arkadaşlarımız, abilerimiz bu kızın sevimliliği, bu kızın ringdeki boksun tüm gereğini yerine getirirken yaptığı güzel figürler bir boksöre yakışabilecek aşina figürler. İspanya'da Kasım ayında dünya şampiyonası var. Genç bayanların ve genç erkeklerin. Orada inşallah Pınar'ımız ringe çıkacak. Ben orada inanıyorum ki bu kızımız İstiklal Marşı'nı orada okutacak.